Hepinize merhabalar arkadaşlar, Krainable kanalına hoş geldiniz. Bugün Mann vs. Machine rehberimizdeki konumuz Medic olacak. Uzun zamandır benden Medic sınıfını öncelememi istiyordunuz ve ben de merak ettiğiniz her şeyi bu videoda anlatmaya çalışacağım. Eğer kaçırdığım bir konu olursa yorumlarda lütfen belirtin ki hepimiz öğrenelim arkadaşlar. Videomu her zaman olduğu gibi 3'e bölmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle ilk kısım almanız gereken silahlar, ikinci kısım öncelik göstermeniz gereken geliştirmeler ve son olarak da oynarken Medic'in amacı ve dikkat etmesi gereken şeyleri anlatıp videoyu bitireceğim. Gelin almanız gereken silahlardan başlayarak videomuza geçelim. Medic oynarken ilk silahınız olarak istediğinizi alabilirsiniz. Çünkü çok nadiren kullanacaksınız. Ama benim tavsiyem Akıncı'nın arbaleti almanızdır. Zaten savaşa girmeyeceğinizden dolayı uzaktaki arkadaşlarınıza sağlık desteği sağlamak çok daha avantajlı bir seçim. İkinci silah olarak tabii ki Kritzkrieg almalısınız arkadaşlar. Bunun sebebi takım arkadaşlarınız zaten gerekli hayatta kalma geliştirmelerini alacağından sizin Uber'iniz dolduğunda ölümsüz yapmaktansa crit desteği vererek karşınızdaki küçük ve büyük robotları hızlıca öldürmek avantajınız olacaktır. Yakın dövüş silahı olarak da Medic testereleri videomda da bahsettiğim Uber testereyi alarak devlere karşı Uber basmanızı kolaylaştırabileceksiniz. Medic oynarken bu silahları aldıktan sonra da geliştirmelere şöyle bir bakarsak birinci ve üçüncü silah geliştirmenize gerek yok. Bunu deme sebebim arkadaşlar, siz Akıncı'nın arbaletini sadece uzaktaki arkadaşlarınıza can vermek için Uber testereyi de aynı şekilde devler geldiği zaman sadece kullanacaksınız. Ama siz Kritzkrieg'inizi her zaman kullanacaksınız. Bu yüzden şöyle yapabildiğimiz geliştirmelere baktığımız zaman Uber şarj oranı sizin Uber şarjınızı doldurma hızınızı belirliyor. Uber süresi zaten üzerinde görüldüğü gibi 2 saniye arttırıyor. Şifa uzmanlığı daha hızlı can basmanızı ve daha hızlı canlandırma hızınızı yapıyor. Şarapnel kalkanı sizin orta mouse tuşunuza bakarak bir kalkan açmanızı ve bu sayede gelen bombaları ve füzeleri korumanızı sağlıyor arkadaşlar. İyileştirme uzmanı sizin fazladan verdiğiniz sağlığı arttırıyor. Matara uzmanı da eğer siz mataranız ile bir şey basarsanız can verdiğiniz kişiye de onu veriyor arkadaşlar. Geliştirmelere şöyle bir baktığımız zaman benim ilk roundlarda tavsiyem şarapnel kalkanı almanız, iyileştirme uzmanı almanız veya şifa uzmanlığı almanızdır arkadaşlar. Uber süresi 2 saniye, evet çok az gibi gözükebilir ama gerçekten çok işinize yarıyor. Çünkü Uber zaten bittiği zaman biliyorsunuz zaten 1-2 saniye bir bitiyorum ben şeyi oluyor. Yani siz bunu fulllediğiniz zaman toplam 6 saniye hatta 8 saniye diyebiliriz. Ve siz 8 saniye boyunca deli gibi hasar verebilirsiniz. Aynı şekilde Uber şarjınızı ne kadar hızlı doldurursanız o kadar avantajlısınız. Şarapnel kalkanı en çok istenilen geliştirmelerden bir tanesi arkadaşlar. Bunu almadığınız zaman büyük ihtimalle çok sıkıntı yaşayacaksınız. En büyük korumayı bu sağlıyor. İyileştirme uzmanı son roundlara doğru aslında daha iyi oluyor. Çünkü fazladan iyileştirme herkese bir kez verip sonra ayrılmanızı sağlıyor. Yani siz Scott'a can verdiğiniz zaman Scott'un canı mesela 500 yaptınız. Scott'un canının azalması da daha uzun sürüyor. Yani bu geliştirme aslında sizin uzakta olduğunuz veya sadece bir karaktere fokus attığınız zamanlara daha çok işe yarıyor. Matara uzmanı da genellikle her zaman herkes ya crit desteği alır veya çok zorlu bir round oynuyorsanız Uber desteği alırlar arkadaşlar. Şarjör ve üst ışınlamanızı almanıza gerek yok. Crit desteği sizin Uber'iniz dolarken crit desteği basarak daha fazla hasar vermenizi sağlayabilirsiniz. Ve eğer bunu alacaksınız ben crit desteği tavsiye ediyorum. İlk roundlarda kesinlikle şarapnel kalkanı eğer bakın mesela bu round şöyle göstereyim. Mesela bu roundda Scott geliyor. 40 tane Scott, bir tane büyük Scott, 12 tane Demoman, 16 tane Soldier geliyor. Şimdi bu roundda çok fazla bombacı olmadığı için paranızı saklayıp iyileştirme uzmanı veya şifa uzmanlığı alabilirsiniz. Veya Uber Charge. İlk roundlar. İlk roundlara bu ve bunu çok almanızı tavsiye etmiyorum. Yani ikinci round, üçüncü roundda almanız daha güzel olur. En azından hepsini açmanız her zaman size bir avantajı var. Ama Matara çok kullanan bir medic değilseniz Matara uzmanınızı almanıza gerek yok. Çünkü buna bir alışkanlığınız yoksa Matara uzmanı sizin dezavantajınız olacaktır. Buna vereceğiniz 200 parayı başka bir yere harcayabilirsiniz. Kendinize baktığımız zaman, medic karakterine baktığımız zaman benim tavsiyem patlayıcı dayanıklılık, mermiye dayanıklılık tabii ki alınması gerekiyor. Çünkü sizin hayatta kalmanız lazım. Ve hareket hızı. Zıplama belki bir tane verilebilir ama ateşe dayanıklılık kesinlikle vermeyin. Kritiğe dayanıklılık da verilebilir ama sağlık yenilemeniz zaten var. Buna da hiç gerek yok. Siz hareket hızınızı arttırın çünkü sağa sola gitmeniz çok önemli olacak. Patlayıcı dayanıklılık da, mermiye dayanıklılık da. Öncelikle mermiye dayanıklılığı tavsiye ederim. Çünkü zaten şarapnel kalkan alacaksınız ve genellikle patlayıcı dayanıklılığınız olacak. Mermiye ama öyle bir dayanıklılığınız olmayacak. Takım arkadaşlarınızı ne kadar korur bilmeyeceğinizden dolayı bu ve bu biraz öncelikli olsun. Çünkü herkese yetişmeniz gerekiyor, unutmayın. Siz oyundaki en hızlı ikinci karaktersiniz ama birisi bir sıkıntı yaşadığı zaman veya arbaletle vuramayacağınız zaman, yani siz arbaletinize güvenmiyorsanız hareket hızınızı almanızı da tavsiye ediyorum. Eğer ben arbaletimle uzaktakilere can veririm diyorsanız hareket hızınızı da boş verin. Her zaman Chris Craig'e yüklenin arkadaşlar. Benim tavsiyem bu şekilde olur. Şimdi bir de oynayış kısmına gelirsek. Arkadaşlar şimdi arkaya başka bir oynayış videosu koyacağım. Medic oynadığım bir Mann vs. Machine videosu koyacağım. Siz Medic oynarken 3 tane şey yapmanız gerekiyor. 1. Takımı ayakta tutmak. 2. Kendiniz hayatta kalmak. 3. Kalkan basmak. En büyük beklentiler bunlar arkadaşlar sizden takım olarak. 4 numaraya ekliyorum ben. 4 numarada takımınızı yeniden canlandırmak. Mann vs. Machine modunda bir takım arkadaşınız öldüğü zaman kendisini yeniden hayata getirebiliyorsunuz. Bunu çoğu kişi belki Mann vs. oynamıyorsa, Mann vs. Machine oynamıyorsa bunu bilmiyordur. O yüzden bu aklınızda bulunsun. 5 numarayı ekliyorum. 5 numarada herkese koşamayabilirsiniz. Bu çok doğal. Bazen sizin canlandırmanızı istemeyecekler. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Eğer zor bir yerdeyse bu karakter veya işte engineer iki tane devin arasında öldü diyelim. O zaman siz bu engineer'ı bırakacaksınız arkadaşlar. Ben herkesi hayata getirmeliyim diye bir kural yok. Çünkü engineer'ı yeniden hayata getirdiğinizi düşünelim. Adam doğduğu gibi yeniden ölecek. Hiçbir anlamı yok. Kendinizi riske atmamalısınız. Ortamı iyi süzmeniz gerekiyor. Nerede ne yapılmalı vesaire, bunları iyi süzmeniz gerekiyor. Çünkü siz medicsiniz. Zaten bunları yapabiliyor olmanız lazım. Aynı devam videosunda dediğim gibi iyi bilmeniz gerekiyor. Haritayı iyi bilmeniz gerekiyor. Nereden nasıl kaçılmalı iyi bilmeniz gerekiyor. Medic bana sorarsanız kolay bir sınıf. Öğrenmesi çok kolay ama geliştirmesi, yani her şeyinin püf noktalarını bilmesi zor bir sınıf. Bu yüzden siz işte devler geldiği zaman über testereyi aklınıza getirmeniz gerekiyor. Bir dev geldiği zaman hemen crit basmam lazım. Adama can vermektense onun yanına gidip benim über testereyle vurmam lazım, hemen düşünmeniz gerekiyor. Ondan sonra matara özelliğinizi direkt kullanmayı aklınıza getirmeniz gerekiyor. Çünkü normalde matara kullanmayan birisiyseniz matara kullanmak tabii ki aklınıza gelmeyecek. Kendinizi kullanıyormuş gibi düşünmeniz çok doğal olacak ama Medic'in aslında matara kullandığı zaman heal verdiği kişiye de bu matarayı geçirdiğini unutmamanız gerekiyor. Yani Medic aslında aklınızda çok şeyin olduğu ve bunların hepsini hatırlamanız gereken bir sınıf. Bu yüzden zor bana sorarsanız. Normalde çok kolay. Sadece insanlara can ver. Uzaktaysa arbaletinle sık. Yakınındaysa Chris Craig'inle ver. Dev geldiği zaman işte unutmazsan über testereyle vur. Bu sayede kritiğini doldur vesaire. Hani aslında çok şey var.
Yani unutup arbaletinizi unutup adama da koşabilirsiniz. Böyle şeyler Medic'i zor yapıyor. Yani aklınızda çok şeyin olması. Tek başınıza 6 kişiyi, kendinizle birlikte 6 kişiyi hayatta tutmaya çalışıyorsunuz. Tabii ki kolay değil. Ve gelen çok robot oluyor. Çok düşmana karşı çok az kişi en iyisini yapmaya çalışıyorsunuz. Bunun zor kısımları bu. Yani ben normalde Scout oynayan, Demoman oynayan, Soldier oynayan, Sniper oynayan birisiydim ve bu video için Medic oynadım arkadaşlar. Ve çok şaşırdım. Ben bu kadar şaşıracağımı hiç beklemiyordum. Neden şaşırdım? Abi çok eğlendim. Medic oynadığım en eğlenceli sınıflardan birisiydi Mann vs. Machine'de. O kadar hareket ediyorum, o kadar sağa sola gidiyorum, o kadar kafamda düşünen şey var ki, o kadar keyif aldım ki. Çünkü ben zaten Scout'u oynama sebebim daha çok sağa sola koşmasıydı vesaireydi. Ne kadar hızlı o kadar iyiydim. Olduğum yerde durduğum zaman çok eğlenmiyordum. Yani Heavy oynarken de tabii ki eğleniyorum ama Heavy'nin verdiği tanklık çok hoşuma gidiyor. Ama Medic'in verdiği hareket etme özgürlüğü insanlara gerçekten elimden geleni yapmak. Yani takım kötü olduğunu düşünelim. Kötü takımı hayatta tutmak benim için güzel bir challenge'tı. Ve bu yüzden çok keyif aldım. Yani arkadaşlar Medic oynarken sizin yapmanız gereken şeyleri zaten sıraladım ama yeniden sıralayayım çok videoyu uzatmadan. Siz takıma can vermelisiniz. Kendinizi hayatta tutmalısınız. Yani takıma can vermesi derken takımı da hayatta tutmalısınız. Kalkanınız en önemli özelliğiniz. Bunu lütfen unutmayın. Kalkanınız gerçekten oyunu değiştirebilecek bir özellik. Arkadaşınız öldüğü zaman eğer safe bir noktadaysa, yani sizin de ölmeyeceğiniz bir noktadaysa gidin onu canlandırın, bunu unutmayın. Onu canlandırmak için bahsettiğim hızlı canlandırma özelliğini zaten, yani sizin can verme özelliğiniz sizin canlandırma hızınızı da arttırıyor. Bunlara dikkat edin. Ya geliştirmelerinizi kendi oynayış türünüze göre verin. Yani dediğim gibi siz eğer arbaleti unutmayacaksanız hareket hızı almanıza gerek yok. Diğer sınıflarda bu kadar çok düşünmenize gerek kalmıyor. Ama maalesef Medic sınıfında düşünmeniz gerekiyor. Çünkü belirli bir paranız var. Bir yere kadar paranız yetiyor. Paraları hani bir yere kadar toplayabiliyorsunuz. Yani bir turda 1200 para topluyorsanız siz 3-4 tane geliştirme alabiliyorsunuz ancak bunları unutmayın. Bunlardan dolayı Medic biraz daha düşünülmesi gereken bir sınıftır diyorum. Ama kesinlikle oynarken çok eğleneceğinizi de garanti ediyorum arkadaşlar. Yani siz takım support karakter oynamayı seviyorsanız oyunlarda kesinlikle çok eğlenceli. Ben çok şaşırdım oynarken. İyi ki de bu videoyu yaparken oynamışım. Zaten oynamam gerekiyordu. Ama iyi ki oynamışım. Bu kadar keyif alacağımı düşünmüyordum. Bundan sonra Medic benim için kesinlikle oynanacaklar listesinde. Yani önceden oyuna girdiğim zaman Medic sınıfı boş kaldıysa off pof çekerdim. Oynamazdım belki de. Başkası Medic oynayabilir mi diyordum genellikle. Hani genellikle denk gelmedim Medic olmayan bir oyun ama çok eski nadiren de olsa geliyordum. Abi umarım gelir artık. Çünkü geldiği zaman off pof çekeceğime evet diyeceğim. Çok keyif alarak oynayacağımı biliyorum artık. Neyse. Bu videodan sonra umarım eğer soru işaretleriniz varsa birkaç tanesini cevaplamışımdır arkadaşlar. Bahsetmeyi unuttuğum veya söylemeyi unuttuğum şeyler varsa, abi bu daha mantıklı dediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlara belirtin bana. Ben de çünkü dediğim gibi yeni Medic oynadım. Uzun zamandır Medic oynamayıp yeniden Medic oynadım bu video için. Ve unuttuğum kısımlar olabilir. Veya bu videoda söylemeyi unuttuğum kısımlar olabilir. O kısımları yeniden şey yaparım. Oynanış videosunda arkadaşlar, yani Medic'in oynanış videosu diğer sınıflarda olduğu gibi o videoda gelecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.